Ben profesyonel bir banka soyguncusuyum. Sen beni tanımamışsın.
Kötülüklerin iyiliklerinden fazla. Seni cennete mi göndersem, cehenneme mi göndersem karar veremedim.
Yani kötülükleri fazla olduğu için bence cennete göndermelisin.
Niyeymiş?
Çünkü cennete gidersem akıllanırım. Hem daha fazla iyilik yapmayı öğrenirim.
Geç cehenneme, saçmalamayı kes, beni hasta etme.
Cehennem mi?
Gel bakalım buraya.
Tamam abi geliyorum. Ben burayı hak edecek ne yaptım?
Onu kötülük yapmadan önce düşünecektin.
Olamaz.
Sevdim seni ha.
Neden sevdin beni şeytan abi?
Bir sürü kötülüğüm var.
Ha, ondan dolayı sevdin. Vallahi bir banka soygunu falan var. İstersen beraber soyarız bankayı.
Yok, ben senin gibi beceriksizlerle banka soymam.
<laughs> Niye öyle diyorsun şimdi? Ben beceriksiz miyim? Ay burası çok sıcak oldu şeytan abi. Burayı biraz havalandırsak mı?
Burası hep böyle sıcak.
Anladım. Vallahi bir terledim ya.
Gel bakalım buraya.
Aa, kapı açıldı.
Efendim, bu yeterince kötü bir insana benzemiyor.
Evet, onu fark ettim zaten.
Aa, çok teşekkür ederim. Bunu da anlayabildiniz. Kesin dilenciye verdiğim 100 liradan anladınız.
Gözüm görmesin seni, biraz daha kötülük yaptığında gel.
Tamam abi gelirim.
Seni cennete götürüyorum.
Ya bir sıkıntı değil, bir de oraya gidelim. Aa, bembeyaz. Gözüm ağrıdı ya.
Hoş geldin bakalım.
Oh, hoş bulduk. Burada benim dilediklerim gerçekleşiyor mu?
Evet.
O zaman ben bir tane Ferrari araba istiyorum. Lütfen rica ederim. Oh, Ferrari araba. Dilediğim her şey gerçekleşiyorsa o zaman tekrardan yeniden doğmayı dileyebilirim.